Ey saadet yolcusu! Allah sana muvaffakiyet versin. Önce ilim tahsil etmen gerekir. Çünkü ilim hakiki mürşittir. Yapılacak her doğru hareket ancak bilmekle olur. İlim ve ibadet öyle iki pırlantadır ki, gördüğün ve duyduğun her şey onları elde etmek için yapılmıştır, yapılmaktadır. Yazarların yazdıkları, öğreticilerin öğrettikleri, vaizlerin vaazları, her şey. Hatta kitaplar ve peygamberler onlar için gönderilmiş. Gökler ve yer ve bunlarda neler varsa hepsi bu iki pırlanta için yaratılmıştır. Allah'ın kitabındaki şu iki ayeti düşün. O Allah'tır ki yedi gök yaratmış. Arzdan da onların mislini. Allah'ın emri ve hükmü bütün bunların arasında inip duruyor. Bilesiniz ki Allah her şeye kadirdir ve ilmi her şeyi kuşatmıştır. İşte bu ayet, ilmin bilhassa Allah'ın birliğini öğreten tevhid ilminin şerefine ve lüzumluğuna delalet eder. Ben cinleri ve insanları sadece beni tanıyıp ibadet etmeleri için yarattım. Bu ayette bize ibadetin şerefli bir şey olup mutlaka yapılması gerektiğini gösterir. Ey saadet yolcusu! Dünya ve ahiretin yaratılışında gaye durumunda olan ilim ve ibadetin şanını yüce tut. Bir Müslümanın ilim ve ibadetten başka bir şeyle meşgul olmaması, başka şeylerle uğraşıp zahmet çekmemesi gerek. Çünkü ilim ve ibadetin dışında her şey batıldır. Hayır getirmez, boştur. Elde bir şey kalmaz. İlim ve ibadet iki pırlanta olmakla beraber bunlardan ilim daha kıymetli, daha şerefli ve daha faziletlidir. İlmin ibadetten önde geldiğine ve daha şerefli olduğuna işaret eden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır.
Alim kişinin abid kişiye üstünlüğü, benim ümmetimden en değersiz birine üstünlüğüm gibidir. Bence ilim adamına bir bakış, gündüz oruç tutup gece namaz kılarak bir sene ibadet etmekten daha sevimlidir. Size cennetlik kişilerin en şereflilerini bildireyim mi? Buyur ey Allah'ın Resulü. Ümmetimin alimleri. Bütün bunlardan anlaşılıyor ki ilim, ibadetten daha şerefli ve daha değerlidir. Fakat kul için ilimle beraber ibadet de lazımdır. Yoksa ilmi toz duman olup gider. İlim ağaç mesabesinde, ibadetse bu ağacın meyvası yerindedir. Ağaç asıl olduğu için şeref ona aittir. Fakat bu ağaçtan faydalanma meyvasıyla olur. O halde kişi hem ilim tahsil etmeli hem de ibadetini yapmalıdır. Hasan Basri Hazretleri şöyle der: İlmi ibadete zarar vermeyecek, ibadeti de ilme zarar vermeyecek şekilde talep edin, yapın. Şüphesiz ilim başta gelir. Çünkü o asıl ve mürşit durumundadır. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ilim ibadetin imamıdır. İbadet ve ameller ona tabidir buyururlar. İki sebepten dolayı ilim, ibadetin önderi durumundadır. 1. İbadetin pürüzsüz olabilmesi için önce taptığın zatı tanıman gerek. İsimleriyle ve zatına has sıfatlarıyla tanıyamadığın, hakkında nelerin vacip, nelerin muhal olduğunu bilmediğin bir mabuda nasıl ibadet edebilirsin? Allah korusun, bazen onun zatı ve sıfatları hakkında gerçeğe aykırı itikatta bulunursun. O zaman ibadetin mahvolur gider. Gene şer'an yapılması vacip olan şeyleri yapabilmen, terk edilmesi gerekenlerden uzak kalabilmen için bütün bunları bilmen gerekir. Bilmediğin, mahiyetine vakıf olmadığın bir ibadeti nasıl yapabilir, günah olduğundan haberdar olmadığın bir şeyden nasıl kaçınabilirsin? Abdest, namaz, oruç gibi ibadetleri eda edebilmen için bunları şartları ve hükümleriyle bilmen gerekir.
Bazen senelerce bir şeyi yaparsın, halbuki o abdest ve namazını bozmakta, sünnete uygun olmaktan çıkarmaktadır. Senin bundan haberin bile yoktur. Bazen de bir müşkilin çıkar fakat sorup öğrenecek birini bulamazsın. Namaz, oruç gibi zahiri ibadetlerin kabulüne vesile olan bir kısım batini ibadetleri de bilmen gerek. Kalbe mahsus olan bu batini ibadetlerde bir, kalbin işlemesi gerekenler, iki, kalbin işlememesi gerekenler olmak üzere iki kısımdır. Kalbin yapması gereken batını ibadetler şunlardır. Tevekkül, kişinin işinde her türlü zahiri tedbiri aldıktan sonra gerisini Allah'a bırakması.